Abi hoş geldin.
Hocam hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de.
İnci Taneleri 5. bölümü konuşuyoruz abi. Nasıl, beğendin mi bölümü?
Bölümü beğendim. Yine tabii ki de düşük bir tempodaydı. Hep konuştuğumuz gibi. Ancak baba oğul aksına kayması hikayenin biraz Dilber'den çıkması ve bence bir türlü birbirleriyle iletişim kuramamaları, yıllar sonra karşılaşmalarındaki o dramatik yapının güzel ilerleyişi bana ağır bir eski film izliyormuşum havası verdi. O yüzden beğendim yani. Özellikle lokum detayına düştüm.
Dilersen 5. bölümün detaylarına geçelim istersen. Bölüm başında Azem'le Cihan karşılıklı geldiler. Tam konuşacakları sırada da Cihan vuruldu. Bu noktada aslında bölüm hastaneye taşındı. Biraz hastane özelinde bir bölümdü. Zaten bölümün ana aksı olan Azem'in çocukları muhabbeti de bu bölümün çok büyük bir bölümünü kapsadı. Bu durumda da hani Piraye kanadı da çok azdı, Dilber kanadı da çok azdı. Tamamen aslında bir baba oğul çatışmasını seyrettik bölümde.
Evet ve mesela geçen bölümde daha çok Piraye aksından ilerlemişti. Bu bölümde daha çok baba oğul arasında gitti. Yani dizi şunu yapmıyor. 2-3 tane farklı aksın var, hepsine eşit süre vereyim demiyor. Bir bölüm konsepti neyse full ondan ilerletiyor. Bu da çok ilginç bir tercih. Normalde izlenebilirliği düşüren şey bu ama bir noktada da senaryoda da daha çok vakit ayırdığınız için derinliği de artıran bir noktada bu.
Tabii mesela şöyle bir detay öğrendik biz. Cihan kendi ismini değiştirmiş. Yani Özgürken adını yetimhanede Cihan yapmış ve bunu kendi yapmış. Bu sonradan gerçekleşen bir durum değilmiş. Mesela çok ilginç bir detaydı bu. Babaya karşı olan durumunu da ortaya çıkardı. Ortaokulda babasının hapise girdiği, annesinin öldüğü bir senaryoda çocuk her şeyi hatırlıyor. Kasım'ı da hatırladı fark ettiysen. Ya o çok üzücü. Aslında her şeyi hatırlıyor ve her şeyin farkında ama kendine kabul ettirtemiyor bunu. Yani babasını gördüğünde onu aslında tanıdı. Onun söylediklerinden onun kim olduğunu biliyordu zaten. Ama bunu bir türlü kabul edemiyor ki çok zor bir şey. Orada ben Kubilay Aka'yı da çok beğendim mesela.
Evet ve ben hakikaten şu detayı da beğendim bahsettiğin gibi. Her şeyi hatırlıyordu, bunları da unutmamış. Ve babası da çıkınca aslında çok farklı duygulara kapılsa da şaşırmaması güzeldi yani. Çünkü kendi adını bilinçli olarak değiştirmiş, onu aslında yok saymış terk edildiği için bir noktada da ve yaşadıklarını da bir noktada unutamamış. Demek ki bu anne olayı gerçekten onun da belki de bilebildiği bir şey. Yani annesinin başına gelen olay demek ki bir noktada Azem'le de bağlantılı, direkt olarak onunla ilgili olmasa da.
Tabii Azem yine başından geçen olayları detaylı anlatamadı. Sadece ben öldürmedim anneni dedi. Ama başka hiçbir şey söylemedi. Dizinin en önemli soru işareti olan, herkesin çok merak ettiği bu adam ne yaptı, bu adam neden hapise girdi soru işaretini de bize erkenden vermedi Yılmaz Erdoğan ki doğru bir şekilde, doğru bir hamle yaparak. Tabii ki daha çok merak etmeye başladık ne olduğu. Senle bununla alakalı da birkaç şey konuşmuştuk. Acaba ablamı öldürdü diye. Bu arada çok ufak bir detaya girmek lazım. Biz seninle burada hep acaba Hatice olabilir mi kızı diye konuşurken bu bölümde öğrendik ki kız büyük.
Kız büyük ve mesela şey teorisi konuşmuşlar. O da pavyonda çalışan bir karakter olabilirmiş ve Dilber Kanadını da burada aktif ederek aslında onunla bir empati kurarak aslında oradan bir bağlama yapabilirlermiş ilerleyen bölümlerde. Böyle bir hikaye aksı da yaratmışlar. Yani iki tane evladı da aslında farklı noktalarda kötü yoldan para kazanmaya çalışan insanlara dönüşmüşler bir noktada gibi bir duruma ilerleyebilir hikaye. Hani Dilber hikayesi belki öyle bağlayabilirler ya da üçlü arasında bir aşk şeyi yaratabilirler ama sanki buradan bağlasalar çok iyi olabilir. Demek ki Piraye'lerin evindeki çalışan kız değilmiş. Biz bunu da bence öğrendik bu bölüm.
Acaba Azem'in içeri girmesinin nedeni kızının annesini öldürmesi mi?
Ya şimdi şöyle, bu durum mantıklı olabilir. Kız eğer o dönem 18 yaşından büyükse suçu belki de babası üstlenmiş olabilir. Yani Azem üstlenmiş olabilir. Kız cinayeti işlememiş olsa bile bence annesinin başına ne geldiğini çok iyi biliyor ve babasıyla da görüşmemesinin arkasında bir sebep var. Bu da bir neden sorusunu bize sorduruyor. Babasını aramamasında da bir sebep var. Zaten erkek kardeşiyle de çok iletişime geçmemiş olduğunu gördük bu noktada. Yani kendisi bir noktada soyutlamış. Büyük ihtimal bu teori ortaya çıkabilir. Belki de kendisi böyle bir şey yaptı.
Şimdi Cihan babasına karşı bütün gemileri yaktı. Lokumu da ona teslim etti bölüm sonunda gördüğümüz gibi. Sence Cihan şu anda bayağı mafyatik bir işle meşgul. Bu noktada babasından yardım isteyebileceği bir şey ortaya çıkabilir mi? Ya da babasıyla görüşmesine sebep olacak bir durum olabilir mi? Çünkü şu var, Cihan'ın üvey annesi Azem'le iyi bir anlaşma, iyi bir muhabbet içinde aslında. Yani birbirlerini anladılar.
Evet, zaten üvey anne de bir yaşa kadar büyütebilmiş ama o öz evladı olmadığı için de tabii ki de onun orijinal ailesiyle tanışmasında vesile oldu. Şu muhabbet önemli bence. Yardım istemek yerine şu da olabilir. Azem de bir kahraman kompleksi olduğu için kendisi yardım etmek isteyebilir bu mafyatik olaylara ya da Dilber'leyken bu olayın içerisinde kendisi de organik olarak yer alabilir ve işbirliği yapmak zorunda kalabilirler. Büyük ihtimal böyle olacaktır diye düşünüyorum.
Diğer akslara geçmeden önce şunu da söyleyelim. Cihan doktor kızdan hoşlandı. Elif karakterinden. Orada da ufak bir hikaye çıkacak gibi gözüküyor. Bir yan hikayeye hemen yelken açılmış gibi gözüküyor. Sonuçta diziler 2,5 saat olduğu için oralarında doldurulması lazım. Dilber hikayesiyle Piraye hikayesi yavaş yavaş paralellenmeye başladı. Bu hikaye bir girift içine girmeye başladı sanki. Senle İnci Taneleri'nin ilk incelemesini yaparken demiştik ki elimizde 3 aks var. Yılmaz Erdoğan bu 3 aksı bir şekilde birbirine bağlayacak. Çünkü bunu çok seviyor. Şu anda yavaş yavaş Dilber'le Piraye aksı birleşmeye başladı.
Abi evet, çünkü zaten bir noktada yapmanız gerekir. Birbirinden ayrı kopuk hikayeleri ana karaktere eklemlendirirseniz bir noktada en az iki hikaye birleşmeli. 2,5 saat dizi var ve bunlar arasındaki organik bağlar, çekişmeler olursa bunu da en basit şekilde nasıl yaparsın? İki kadın arasında kalan bir erkek üzerinden yaparsın. Aslında orada adamın ikisine de pas vermediği bir noktada görüyoruz. Ama işte ikisi de adamdan hoşlanıyor. Orada bir klasik Türk dizisi hikayesi izleyeceğiz ama asıl orijinal hikaye dediğimiz gibi baba oğul arasında ve eşe ne olduğu arasında, yani anneye ne olduğu arasında. Abi birisi çok güzel bir yorum atmış İnci Taneleri altına. Yahu bu Piraye'nin kızı zaten zengin bir ailede değil mi? Türkiye'de parayla çok güzel üniversitelerde istediğin bölümü okuyabiliyorsun. Barajı geçsin yeter yazmış biri. Bir düşündüm. Hakikaten çok mantıklı. Yani benim de aklıma gelmedi. Büyük ihtimal Yılmaz Erdoğan da onu düşünmemiştir. Hani belki de çok takip etmediği için artık o dönemleri. Gerçekten de böyle bir durum var yani, üniversitelerin gerçekten içi boşaltıldı ve parayla hukuk okuyabiliyorsun abi. Yani avukat olabilir isterse kız, ne isterse olabiliyor. Yani çok da bir şey çıkmayacaktır ama mantıksal olarak düşününce evet, çok haklı bir yorum olarak düşündüm ben de.
Yorumlar demişken geçen haftaki incelememize bir yorum gelmişti. Benim de dikkatimi çekti. Dilber'in Azem'le ilişkisi üstünden yorumdu bu. Senin söylediğin bir şeyle alakalı. Azem Dilber'e karşı onu kızı gibi gördüğü için aralarında farklı bir kimya var gibi. Fakat yorumda yanlış anlaşıldığını düşünüyorum ben. Dilber'in yaşından dolayı Azem'i kızı olarak gördüğünden bahsediyoruz. Yani hani yorumda şöyle yazılmıştı. Onlar aynı yatağa yattılar, aynı evde ve aynı odayı paylaştılar. Nasıl kızı olabilir gibi. Böyle bir şeyden bahsetmemiştin sen.
Yani yaş farkı olduğu için bir noktada kızı olarak sevdiği gibi bir lanse edilmesinden bahsetmiştim ama normal olarak da aralarında tabii ki de bir şeyler yaşandı. Daha babacan bir adam ya, ondan bahsetmek istedim orada. Kadının oradaki yaşadıklarını falan da bir ona bir acıması vardı. Bir noktada da kuşak farkından dolayı arasındaki daha böyle bir evlatlarına da çok sevgi veremediği için o şeyi Dilber'de bir sorumluluk olarak görüyor. Anlatmak istemiştim. Yani arkadaşlık ilişkisi var demek istememiştim. Yanlış anlaşılabiliyor. Özellikle bazı incelemelerde hani altyazıyla belki de takip ettiği için insanlar farklı ülkelerden izliyorlarsa bu tarz Türkçedeki
Zenginliğinden.
dilin zenginliğinden dolayı böyle şeyler olabiliyor yani. O noktada kusura bakmayın, bir de bizim kurgularımız çok hızlı. Arada yanlış anlaşılma dinleme kaynaklı da olabiliyor yani. Biz bir bahar incelemesi yaptık. Bir tane eleştiri yapmışız 8 dakika boyunca. Ya siz diziyi anlamamışsınız, izlememişsiniz. Gidin Yalı Çapkını, Kızılcık Şerbeti yorumlayın. Bu dizi harika tarzı yorumlar gördüm. Biz diziyi gömmüyoruz 8 dakika boyunca. Ben onu anlamadım yani. Onun uzun versiyonunda hatta övüyorduk. Ben biraz çıkarttım reytingler. Hani bu kadar bence artmaz falan diye düşündüğümde. Keşke oraları bıraksaymışım diye de düşündüm.
Tabii istersen 6. bölüm fragmanından bahsedelim İnci Tanelerine tekrar geçerek. Burada şunu görüyoruz. Piraye ile Azem arasında yine bir kıvılcım var. Fakat tabii Azem yine bir pas vermiyor. Kafası karışık bir durumda. Cihan'ın artık bir savaş içinde olduğunu görüyoruz. Yani düşmanları olan adam üstünden bir sıkıntı var orada ve Cihan artık adamla savaşa girdi. Cihan artık bir savaşın başrolü olmuş durumda.
Büyük ihtimal baba oğul arasında da bir şey izleyeceğiz. Bir de kendi içerisinde de iç çatışması da var. Babasını gördü yıllar sonra. Onu hiç bulmak istemiyordu belki bir noktada ama bir yanı da istiyordu. Yani biyolojik babasını bulması insanın. Bu sene çok fazla hem küçük yaşlarda hem de yetişkinlik döneminde.
Aile kaybeden çocuk değil mi?
Evet ve onların tekrar buluşma sürecine tanıklık ettik. Ya 10 tane dizide falan vardı yani.
Yani şu an hemen aklıma gelen Yabani'de vardı, Sandık Kokusu'nda var. Birçok yeni başlayan dizide ve eski dizilerde de mesela hikaye aksları buna kayan dizilerde oldu. Mesela Ömer'de de aynı Yine bir kız var, o da devreye girdi falan. Aileyi bulma gibi temalar bu sene çok işlendi gerçekten.
Herkes aynı şeyleri yazmaya başlıyor. Dönemsel olarak işte bir furya bu da.
O zaman son olarak da şundan bahsedelim. Eğitim konferansı.
Yani artık o eğitim konferansı otel odasında neye döner? Azem bunu nasıl devam ettirir? Bir şey yaşanır mı arada bilemiyorum.
Ve çıldıran bir Dilber var orada.
Tabi o da arada kaldı yani. Adam bir türlü onu sevdiğini söylemiyor ama başka kadınlarla, hem de daha zengin bir kadınla devam ediyor görüşmeye falan baktığımızda. Bir de tabi az konuşması Azem'in kadınlarla olan ikili ilişkilerinde onu daha da böyle bir sorgulatır ve çileden çıkartıcı bir yapıya sokuyor.
Bakalım önümüzdeki bölümlerde neler olacak. Teşekkürler abi.
Ben teşekkür ederim. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala da abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Bildirimleri de açın. Sizleri seviyoruz. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Başka incelemede görüşmek üzere.